Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber şimdi başlayalım. Evet. Ee, evet. Çift top yaptım buraya. Çift top. Bakalım canım. Böyle, böyle daha iyi. Tam böyle daha iyi. Çift daha iyi. Şimdi şu ikinci dünya geç, inşaatçı dünyası. Şuradan bir savaş yapıp şunu geliştireceğim. Hem de siz benim köyüme bakın. Köyüme. Şuradan. Evet. Şimdi savaşa girelim. Evet. Şimdi nereden saldırabiliriz? Şuraya çekeyim. Adamın adı boş ver. Şuraya çekelim adam. Şimdi şu şunu yok edip şunu yok etsin, dev, devler rahatlasın de hadi şu hava bombası olma milyonlar şey yok ya. Şunu yok etsinler. Hadi hadi. Hayır her şeye saldırın ya. Bakalım. Şuraya bir tane yollayalım. Başka var mı uzakta? Yok. Şöyle saldırmaya çalışalım. Az çok puan kazanın bari. Evet, elli yaptık. Bakalım. Tabii ki de kazanacağız. Bir savaş, bu savaşı da ama bekleyeceğiz. Bir videoyu durduruyorum ve sonra da devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi de böyle savaş yapalım bari. Hadi bakalım.
Aha!
Geliştirelim. Hadi lan ganimet alamadık ya. Ganimeti bitirelim bari ama şey var. Tamam, sıkıntı yok şimdi. Evet hadi. Hadi lan, bir tane savunma kaldı. Bu savaşı da yapalım, bitirelim sadece. Şimdi canını yükseltelim. Yükseltelim. Evet. yüzde yüz. Şimdi de video tekrardan bir şunları alalım önce. Sonra durdurayım. Evet. Şimdi durdurup öbürkü savaşa girelim. Öbürkü dünyanın savaşına girelim. Şimdi bur şimdi yine yeni bir plan yapalım. Şuradan dev hemen saldırsın, hemen koş.
Evet. Şey yok et hemen. Hemen yok et. Onu yok et hemen da- dalıyorum. Dalıyorum. Daldım. Bu kadar. Kazanma ihtimalimiz yükseldi. Kazanma ihtimalimiz bayağı da yüksek oldu. Ama gizli Tesla var ya. Okçu var. Kulesi. Hadi bina yıkın yeter. Tamam, zorlanmayın, tamam. Hadi bismillah. Evet, kazandık. Aslında şunu yükseltmeyi planlıyordum ama başka savunmalar, şunu, şunu ve şunu. Hepsine basacağım. Her neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.